Olabilir. Oo, hoş geldiniz beyefendiler.
Merak ettim bak.
Hoş geldiniz. Silah vereceğini vermeyecek. Niye versin ki? Çünkü silah alsam adam vuracağım. Yani oyun neden bana silah versin ki?
Ya ben bomba atarım, ne yapayım? Adam Tommy bulmuş. Benim hala elimde M yirmi dört var.
Neredeydi?
En alt katta herhalde. Bekle abi.
Kırmızı işaret fişeği buluyorum, gördüm lan. Gel kardeşim.
Altında bir tanesi.
Arkaya dolanıyor bunlar. Psikopat bunlar abi. Umut gel. <laughs> İşte bu, işte bu bir, işte bu bir takım oyunu.
Hayırdır la? Tek mi sandın?
<laughs> Lan diyor.
Beynine yedi vallahi. Kaskı da yokmuş.
Şey, adam dedi ki oğlum bu maviydi. <laughs>
<laughs>
Ya. Bunlar gelecek.
Öyle bir çıkış yok ya. Adam dedi ki canı yok, canı yok dedi.
Aynen.
Öyle çıktı adam yani. Direkt prefire. Kırmızıyı aldım, atıyorum hemen.
Salla. Lan.
Onunu.
Dön abim. Bu kim lan? Dur abi dur.
Vurdum abi. Bunlar ne yapıyor burada?
Başkası sıkıyordu bu arada.
Bomba atacağım.
At. Sağlı oynayacağım ben.
Bekle.
Bunun arkasından geliyordur o da. Nereden sıkıyor lan bu?
Burada burada burada.
Ya arkasında. Bu değildi bu arada. Uzaktan sıkıyordu. Ben mermi uzaktan yedim. Yakın değil.
Emin misin?
Evet evet. O mermi yakın sesi değildi.
sekiz attım.
Çünkü sadece yere değeni duyuyordum. sekiz aldım. Bak şimdi iyi seyret. İyi seyret.
Aha.
Mesim ölme.
Abi support da. Araç alacağım.
Support'tayım.
Mesim gel.
Araba.
Araç geldi buradan.
O nasıl bir internet lan?
Abi çarptım adama bildiğin ya.
La o nasıl internet? Gözünü seveyim ya.
Mesim arabayı alsana. Adama bildiğin kafalama çarptım ya. Bana mısın demiyor.
Şurada adam.
İşaretime bakın.
Gidelim abi, gidelim. Burada. Dur abi. Öldü mü lan? Adam öldürdü mü bile farkında değilim yemin ederim.
Evet.
Yeşil mi varmış bunda? yedi altmış iki topla abi. Topla topla topla. Ready. Ölme çalışma var.
Önümüzde. Baydılar bunu, sal bunu.
Oyna oyna.
Önümüzde. Bir daha var kulübe arkası.
Evet evet evet.
Bekle bekle bekle.
Canı yok.
Dur abi ya. Bunun çıkacağı yok. Kulübün içine girdi. Abi şu kili çek. Kili çek.
Resim çekti.
Çok iyisin de gel. Aa, arka araç.
Aa, reload ediyorum. Mermi yok.
H S'si var.
Getir abi arabayı. Arabayı getir. Bizim araba nerede?
Arkada arkada.
Sür. Sür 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 sür. Bizim adamı ölümüne takip ediyor bu arada.
Mesim go olanı geliyorum. <laughs> Psikopat ya.
<laughs> Besim gözü kararttı, onu alacak. Besim takip et. Ha, adam burada durmuş, tamam.
Durmuş burada.
Biri daha indi. Biri indi. Merdiven tarafı.
Abi çok kasıyor şu an bende.
Farkındayım.
Önümüzde.
Da oğlum çık artık.
Arkandayım. Sağ var. Sağ var, dikkat et.
Bomba attım. Girdim. Ananı avradın.
Sen ne yapıyorsun abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun abi?
Burada.
Görüşümde değil. Gördüm.
Canı yok.
Aldım.
Arkamdan fişek attılar.
Bekle. Bir saniye. Oynayın abi.
İşaretime bak, işaretime bak.
Mesim sakin ol biraz.
Aha sağ.
Biz farklı bir yerdeyiz.
Sağ evler.
Onu boş ver, onu boş ver. Yakın var.
Helalsin Mesim.
Helalsin Mesim.
İkimizin de aynı anda söylemesi.
Burada baygın var.
Ne? M G'nin mermisini harcayamam. Yarım saatte dolduruyor yeri. Oynadım ileriye.
Ha'dan adam geliyor. Sol.
Nerede? Ben niye görmüyorum lan?
Bak bak aha aha burada burada.
Ha, gördüm. Yanlış yere geldim be yiğidim. Aa. Lan!
İki body'si var.
Mermi bitti benim.
Tamam baydım baydım. Kal içeride.
Lottayım. E karşınızda var. Biz nasıl yine milletin arasına girdik ya?
Şurada.
Görüşüm yok.
Abi bay, atta yatıyor. Aha baydılar. Çektim.
Onun orada biri daha vardı.
Şurada.
Sağ taraf sıkıyor. Ha gördüm. İki mi tek mi? Şurası.
Düşman konumu bulundu.
Evet evet. Smoke atacağım. Mesin. O abi lootlara bak.
Abi yani bir yerden mermi yemiyorum ki ben.
Smoke attım.
Oğlum bu adam beni buradan görür. Görme lan. Tamam çok iyi. sekiz x olan var mı? Bak şuradan bakacak bu adam.
Düşman konumu bulundu.
Dikkatli olun, orada kamuflajlı var. yüzde yüz kaskı üç.
Abi orada dört tane loot var.
Bak deliye bak deliye.
Burası.
Aleyna ne yaptın be? Yazık kafana. Ha.
Dala geçer gibi söylüyorum ama harbiden yazık kafasına yani. Ya arkadaş yani.
Tümü kit var bakın drone içinde.
Nereden sıktığını gören var mı? Orada mı? Görmüyor.
Orada bir yerde.
Ya ne güzel gidiyordun. Ne güzel gidiyordun işte, git.
Alan geldi.
Oynadım. Ara, arabayı almanız lazım.
Abi bak gel. Bin bin. Tamam bende araç.
Gel abim. Yavaş. Dön bana doğru.
Benim canım yok bu arada, haberin olsun.
Bana salaydın keşke. Burada beni bırak. Aha adam yukarıda.
Tamam sakin.
Dön dön dön.
Sakin.
Mesim yiyecek. Dön. La abi. Ben şunu yerde yatıyor sanıyorum ya.
Sakin.
Aa Mesim geldi. Çok iyi. Mesim gel abim. Ulan şuradan bir çıkayım. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Lottayım. Umut bir tık bekle. Ağaçta.
Aa, baygın var baygın.
Oynadım.
Baygın var ağaçta. Adam da var, adam da var.
Çok iyi.
Öldü.
Lan neredesin lan? Ya yatma yatma.
Tamam aldım. Sakin. Yatmış yere yatmış. Alan geliyor, alan geliyor.
Tam alan içindeyim ben de.
Mesim tutar mıyım? Tutarım. Son üç mü? üç kaldı. Nasıl maç oynuyoruz biz ya? Aa, ileriden sıkıyorlar. Sıktın onun kafasına.
Şeyin altında ya o. Ben görüşümde değil şu anda. Benim yelek var ya. Yok yok.
Benim yarım.
üç seviye yelek. Sözde üç seviye yeleğim var ama şu anda yok. Sadece soğuktan koruyor beni. Bu kadar yani.
Tuttu abi.
Gerek yok. Ben şu tepeye gidersem bunları avlarım.
Alan bizde bu arada. Mesim sen tepede kalsana alanda. Mantarın içine gir veya...
Ya abi. Of. Ya yem... Pusmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar ya bunlar. Bu ne lan? Tut abi. Mesim supportlaman lazım. Ses duyuyorum.
Alan geliyor. Sağdan çıkacak. Baginin o tarafta.
Aa, son adammış ya. Tamam.
Çok iyisin.